doktoruna. Hocam nasıl bu sabah daha iyi değil mi? Yani öyle gözüküyor ama siz tabii daha iyi bilirsiniz. Siz hastanın eşi misiniz Teğmen? E, hayır henüz değil. Ama umuyorum öyle olacak. Bakın tedavisinde hızlı sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Çok güzel. Ancak... Ancak? Kendine gelir gelmez psikolojik destek alması lazım. Tabii. Tabii, tabii, tabii. Biz onu şey yaparız çünkü... ...yani o kadar çatışmaya girdi, yaralandı. Silahlar falan o mühim. Hayır, Teğmen'im. Sorun başka. Başka? Mermi, rahme... ...geri onarılamaz bir hasar bırakmış. Yani? Bunun anlamı Teğmen'im. Çiğdem Teğmen, çocuk sahibi olamaz. Didem Teğmen maalesef anne olamayacak. Tekrar geçmiş olsun. Komutanım. Komutanım iyi misin? Komutanım. Komutanım ne oldu? Komutanım ne oldu? Bir şey mi oldu? Komutanım iyi misin? Komutanım bir şey söyle. Allah aşkına bir şey söyle. Bir şey mi oldu? İyi misin komutanım? Komutanım bir şey mi oldu komutanım? Kürşat. Söyle. Kürşat, doktor ne dedi? Kürşat, doktor ne dedi dedim. Dur şey dedi. İyi olacaksın. Hiçbir şey kalmayacak. Her şey iyi olacak. Dedi. Bana yalan söyleme. Her şey bitti artık. Her şey bitti. Bitti değil mi? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.